Herkese merhabalar.
Size merhaba.
Yepyeni bir videoyla karşınızda buluşuyoruz. Evet, bugün de akıllı çay bardağı oynayacağız. Yine yanımda Zeynep yok ama onsuz video olmuyor. Hasta dermişim. Zeynepsiz video olur mu?
Olmaz.
Onsuz video olmuyor. Evet, aklında bir nesne tut. Hazırsan başlayalım diyor.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Allah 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 mesallerler.
Ben de onun ne olduğunu 20 soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha.
Ödüm patladı, sesi çok açık.
Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam? Hadi başlayalım.
Tamam, başlayalım.
Arkadaşlar.
Ne çek, ne tutalım, yalnız o bilmesin.
Arkadaşlar.
Sakın ona söylemeyin arkadaşlar. Ne yapalım? Şey tutalım mı? Yastık. Çünkü ben seccade tutmuştum, yastık demişti ya.
Evet.
Bu sefer de kendi tuttuğunu diyeceğim. Ha yok, kendi çay bardağını tutacağım, tamam.
Arkadaşlar.
Akıllı çay bardağı diyeceğim. Bakalım bulacak mı? Bulacak kesin. Geçen akıllı çay bardağı dedik, buldu. Hareket eder mi bu şey? Hayır tabii ki de. Evet.
Sen düşün düşün. Otur otur. Ha.
<laughs> Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi bu şey?
Arkadaşlar bu böyle bir şey işte.
Ne yastık? Hayır tabii ki de.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Yastık değil kendisi.
Uyandırmayacağız çünkü bastık bile.
Bastı mı?
Bas.
Ha, basmadı mı daha?
Bastık bastık, sen görmüyor. Yuh! Yuh!
<laughs> Arkadaşlar bu ne yapıyor?
<laughs>
Arkadaşlar videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Ama evet. Nasıl ki? <laughs> Arkadaşlar siz böyle yaptığıma bakmayın. Sinek ikide bir yanağımıza konup duruyor. Bak kulağımın dibinden geçiyor hala.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru.
Akıllanmıyor. Ne? O kadar az şey verdi.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Ne? Ha? Ha? Ne? Arkadaşlar gördünüz mü? 2 kere oldu. <laughs> Hiçbir şey.
<laughs> Arkadaşlar.
Neyse biz yastık diyelim.
Yastık değil. Kafa diyelim, kafa.
<laughs> Yastık.
Arkadaşlar.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya.
Hala bir şey yok.
Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun?
Evet. İçiyorum.
Şey, bana bir şans daha versene.
Arkadaşlar bu böyle bahçeye çıkalım.
Bak bu sefer bileceğim. Gerçekten çok azimliyim.
Bahçede şey yapalım.
Şarj 27.
Çok. Hani.
<laughs> Hani.
Kaç?
Arkadaşlar şu anda Zeynep'in üstüne su tabancamla su ıslatacağım.
Yapma! Yapma, ben kaçıyorum buradan.
Ah be, su bitti. Su bitti arkadaşlar. Neyse bırakayım şunu. Yastıkların üzerine. Arkadaşlar hayır, bu da ikide bir göz kırpıp duruyor. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve hepinize görüşürüz.
Dum. Dum dum. Merhaba.
Lan kapanmıyor.
Görüşürüz.